Kupa mı yapıyoruz?
Evet, Lego'dan kupa yapıyoruz.
Süre?
Süre bu sefer hadi yine 10 dakika olsun. Bu arada kendinizinkini kullanabiliriz.
Tamam, süre 10 dakika. Biraz yaklaşsana, senin yaptıkların görünsün.
Tamam.
Yaklaş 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 daha.
Tamam.
Evet. Başlatıyorum.
Başlat.
Hadi bakalım.
Başladı.
Kupa tasarlıyoruz.
Kupa tasarlamak birazcık zor. Ha. Tamam. Tamam. Şimdi kupa birazcık zor. Kullanacağım. Alttan bir iki tane sökeyim. Şuradan söktüm. Kullanıyorum. Şöyle. Kullandım. Tamam. Allah. Tamam. Şöyle bir kupa yapayım.
Ama kupa yani değerlendirmeyi nasıl yapacağız bu arada? Sormadım daha önce sormam gerekirdi de.
Değerlendirmeyi daha güzel yapan kazanmış olacak.
Ama güzel kişiden kişiye değişen bir şey.
Ben hep hile yaptığım için
Sen mi kazanacaksın?
Hayır. Ben hep hile yaptığım için sen güzelliğe bakacaksın.
Hile yaptığının farkındasın yani.
Ha.
Ya,
<laughs>
başladık yine.
Benim kupa güzel oluyor sizce?
Devam.
Aa, ters yanlış. Aa!
Aslında bu kupada renklere de özen göstermek gerekirdi ama daha o kadar vaktimiz yok diyelim şimdilik.
Ama bizim renklerimiz çok çeşitli değil. Hem bizim çoğu rengimiz az.
Tamam.
Yetmez. Yetmeyebilir yani.
Allah, çok az kalmış. Çok az kalmış ya. Ya nasıl becerdim ya? En azından çok fazla parçalanmadı. Nasıl olacak bu iş? Şunu şöyle. Ya benim kupa çok az ilerleyebiliyor.
O kadar doldur. Devam et. Dikkatini ver.
Senin kupa daha iyi. Bronz madalya gibi benimki. Benimki fazla kötü ya. Şuradan bir iki parça sökeyim. Bir de boyu önemli değil.
Tamam.
Ah, çok az kalmış. Ne yapacağız biz? Ah. Neyse. Altı fazla şey olmuş. Kötü. O yüzden altını şöyle. Öf. Şunu kullanabilirim. İkili ikili ya da ikiliye gerek yok. Hop. Hop.
Bu takılmıyor. Niye takılmıyor? Tamam. Şu parçalar çok işimi görür. Bu parçalar fena ihtiyacım. Hadi. Parçalardan bulmam fena şart. Baba, of, seninki daha güzel.
Hı. Kendi ürününe odaklan.
Dörtlü. Dörtlü. Ya dörtlü yok mu? Dörtlü olmaz değil aslında ama neyse. Bir şey olmaz. Fazla süre. Süre fena azaldı. Nerede bu ya? Evet. Bu. Yok.
Ne arıyorsun?
Yok.
Ne arıyorsun?
Bu parça. Ama biz rakibiz.
Hmm.
Hı. Of.
Evet. Ben daha fazla bir şey yapmayacağım galiba.
Ya benimki kırılıyor ya. Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Öf, ya benimki kırılıyor. Öf.
Aa, şimdi az kala yapılacak şey mi bu? Yeni bir şey yapayım dedim, iş çıkardım kendime. Çıkar çıkar o parçayı hadi. Hop. Ah, şimdi parça çıkmıyor iyi mi? Heh, tamam. Son dakikada iş mi ya benimki de?
Kaybettik.
Tamam.
Ya.
Devam et, daha vaktim var.
Var diyor bir de. Of. Benimki çok kötü oldu.
Devam et. En azından var işte süre.
Ya süre var diyor bir de. 12 saniye.
Bitir en azından, bitir.
Zaman kaybı.
Evet.
Of ya.
Şimdi benim kupam bu. İçindeki parçadan vazgeçtim. Ama şunu koysaydım yine durmaz. Buraya bak oğlum. Benim kupam bu.
Seninki daha iyi.
Bu şekilde taban kısmı bu şekilde üstüne süslemeler yaptım. Böyle. Sen göster oğlum.
Bu.
Evet. Oğlumun kupası da bu şekilde.
Benimki çok.
Tekerlekleri kullanarak sap kısmını daha iyi yapmış. Taban kısmı sağlamlık için ayak iyi yapılmış. Ve kenar dört yöne doğru açılan bir yapısı var şu şekilde. Evet, ikisini birden gösterelim.
Hangisi daha iyi acaba?
Hangisi daha iyi? İşte buna biz karar vermeyeceğiz haliyle.
Annem nerede?
Annen markete gitti ya.
Bence bu daha iyi.
Evet. Hangisinin daha iyi olduğuna bence bu videoyu izleyenler ya da ileride izleyecek olanlar karar versin.
Bence de.
Yorum olarak yazsınlar eğer izlerlerse. Tamam.
Hı hı.